Yalnızlık. Birçok insan bu kelimeyi duyduğunda korkar. Çünkü yalnız kalmak çoğu kişiye terk edilmişlik gibi gelir. Oysa yalnızlık sandığımız kadar karanlık değildir. Asıl mesele yalnızlığa nasıl baktığımızdır. Psikoloji bize şunu söylüyor. İnsan kalabalıkların ortasında bile kendini yalnız hissedebilir. Çünkü yalnızlık aslında dışarıda kimin olduğu ile değil, içeride neler yaşadığımızla ilgilidir. Bazen yüzlerce insanla konuşuruz. Arkadaşlarımız olur. Ailemiz yanımızdadır ama kalbimiz boş hisseder. Çünkü asıl mesele başkalarıyla değil, kendimizle kurduğumuz bağdır. Peki neden böyle hissederiz? Çünkü insan doğası gereği anlam arayan bir varlıktır. Kendimizi ifade edemediğimizde, anlaşılmadığımızda ya da kalbimizin sesini susturduğumuzda yalnızlık bizi sarar. Ama işin ilginci, yalnızlık aynı zamanda insanın kendisiyle yüzleşmesi için en büyük fırsattır. Bir düşün, telefonunu bir kenara bırak. Kalabalıkları geride bırak. Gürültüyü sustur. Geriye kim kalıyor? Sadece sen. İşte asıl mesele burada başlıyor. İnsan eninde sonunda kendisiyle yüzleşmek zorundadır. Yalnızlık kaçamadığımız bir ayna gibidir. Neyi sakladıysak, neyi görmezden geldiysek orada karşımıza çıkar. Ama yalnızlık sadece psikolojik bir mesele değildir. Manevi olarak da çok büyük bir anlam taşır. Kur'an'da Allah, ben size şah damarınızdan daha yakınım buyuruyor. Düşünsene, en yalnız hissettiğin anda bile aslında yalnız değilsin. Çünkü seni en iyi tanıyan, kalbini en iyi bilen, gözyaşlarını sessizce gören bir Rab var. İnsanlar seni anlamasa da, sana sırtını dönse de Allah asla dönmez. Belki de yalnızlığın en güzel tarafı budur. İnsan kalabalıkların arasında kaybolurken Rabbini unutabilir. Ama yalnız kaldığında kalbinin en derininde ona yönelir. Belki de bu yüzden bazı peygamberler vahiy öncesi yalnızlığı tercih etti. Hira mağarasındaki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, çölde yalnız başına tefekkür eden Hz. Musa, yalnızlıktan Allah'a sığınan Hz. Meryem. Hepsi bize şunu gösteriyor. Yalnızlık bir ceza değil, bir davettir. Bugün modern dünyada yalnızlık sık sık bir problem gibi anlatılıyor. İnsanlar hep kalabalık olmak, hep bir şeylerle oyalanmak istiyor. Oysa gerçek şu ki insan ancak yalnız kaldığında içindeki boşluğu fark eder. Ve işte o boşluğu dünya değil Allah doldurur. O yüzden yalnızlıktan korkma. Yalnız kaldığında kendine sor. Ben aslında neyi arıyorum?
Kalbim hangi huzuru özlüyor? Çünkü cevap dışarıda değil, içeride saklıdır. Unutma, yalnızlık bazen bir imtihan, bazen bir ilaç, bazen de Allah'ın sana özel bir davetidir. İnsanlar gidebilir, dostlar unutabilir ama Allah seni asla terk etmez. Yalnızlık eksiklik değil, kalbini Rabbine daha çok yaklaştıran bir köprüdür.
Beauté de paysage enflamme mon destin.